Hoş geldiniz arkadaşlar. Titled Tuesday turnuvasında Hindistanlı 19 yaşındaki büyük usta Pranav birinci olurken Hans Niemann ikinci ve Magnus Carlsen ise Hans Niemann'ın hemen arkasında üçüncü olarak turnuvayı bitirdi. Bu videomuzda turnuvanın 11. turunda birinciyi belirleyecek olan oyunu inceleyeceğiz. Beyaz taşlarda Pranav oyuna E4 hamlesiyle başladığında Hans Niemann'dan E5 hamlesi, at F3 hamlesinden sonra şimdi at C6 ve at C3 hamlesinin ardından at F6. Fil B5'e çıktığında Hans Niemann fil D6 hamlesini tercih ediyor burada. D3 hamlesinin ardından iki tarafta gelişime devam ediyor. Teoriye uygun bir şekilde kitap hamlesi zaten görüyorsunuz her hamle. Şimdi A6 hamlesinden sonra fil A4'e çekildiğinde kısa rok hamlesi gelmiş. A3 hamlesiyle B4 karesinin kontrolünü sağlamışken aynı zamanda B5 sürüşlerine karşı fili B3'e çekebilir. Kale E8 hamlesinden sonra kısa rok ve şimdi fil F8'e çekildiğinde H3. Bu hamle G4 karesinin kontrolünü sağlıyor. Aynı zamanda şaha karşı bir acil çıkış kapısı aralıyor. Aynı şekilde H6 hamlesiyle yanıt vermiş Hans Niemann G5 karesinin kontrolünü sağlarken şah içinde bir acil çıkış kapısı ayarlıyor. Ve devamında kale E1, D6, fil çarpı C6. Pranav'ın bu hamlesi elbette merkez mücadelesi için B çarpı C6 hamlesinden sonra şimdi D4 sürüşünü gerçekleştiriyor. Biraz önce arkadaşlar bu at merkez karesini kontrol ediyordu. Şimdi E alır D4 hamlesinden sonra at çarpı D4 ve C5 sürüşünden sonra bu piyon istek altındaydı. At C6'ya yerleştiğinde ver veziri, vezir D7 hamlesine at A5. At kötü konumda kalmış gibi gözüküyor ancak her an C4 karesine yerleşebilir. Hatta at C6 gibi hamlelerle tekrardan tehditler ortaya koyabilir. Oyunun devamında göreceğiz. Şimdi at A5'te aslında güzel kaldı bir yandan. Neden? Vezir filin önünü tıkamış durumda. Fil B7'ye çıkışını da bu at engelliyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi G6 hamlesi hatalı bir hamle. Burada fırsatın varken diyor Stockfish D5 sürüşünü gerçekleştireceksin. E çarpı D5 hamlesinden sonra bir ara hamle piyonu geri alabilmek için. Vezir çarpı E1 hamlesine şimdi at çarpı D5, oyun tamamen 0.0 diyor Stockfish. G6 hamlesi hata, bu hamleyi kaçırdığı için tabii ki pratikte iyi bir karar. Duruma göre fili G7'ye yerleştirebilir. Aynı zamanda at H5'lerle bu atı da tabii ki atağa katabilir. Çünkü vezir H5 karesini kontrol ediyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi vezir F3 hemen zayıflayan ata saldırıyor. At korumasız, at H7. Peki bu at neden biraz önce söylediğim gibi H5'e gitmiyor? Çünkü G4 hamlesinden sonra arkadaşlar satranç barını görüyorsunuz. Eğer şöyle bir hamle yapılırsa at D5 hamlesinden sonra at F6 istekleri var. Ve fil alır H6 istekleri, konum tamamen bitik duruma gelmiş oluyor.
Bu yüzden at H7 hamlesine şimdi fil F4 hamlesiyle oyuna devam etmiş Pranav. Gelişime devam ediyor. Kale B8 hamlesinin ardından artık fil B7 hamlesini bu fili vermek pahasına oynayacak. Ver B2 piyonunu diyor şimdi kaleyle B3. Hans Niemann'dan fil G7 hamlesi. Evet, atı açmaza aldı. Arkada kale boşta. Gerçi bu at vezir tarafından tutuluyor arkadaşlar. Şu anlık bir sıkıntı yok. Şimdi öncelikle filin bakışında olan kaleyi D1'e geliyor ve bu C3'teki atı oynamak istiyor. At H5, pardon at G5 hamlesinden sonra fil çarpı G5 ünlem konumdaki tek hamle. Çünkü veziri kaçmak arkadaşlar bu çaprazda sıkıntı yaratabilir. Ne demiştik? Atın korumasına vezir bağlı. Şimdi H alır G5 hamlesinden sonra at D5. Evet, bu hatalı hamle diyor. Burada bir hamleyi kaçırıyorsun diyor Stockfish. O da E5 hamlesi. Peki bu piyon boşta değil mi? Tabii ki piyon ile alamaz. Vezir boşta arkadaşlar. Buradaki varyantlar çok güzel gerçekten. Fil ile aldığında da at C6 hamlesi çıka geliyor. Şimdi kalenin kaçıldığını varsayalım. At alır E5 hamlesinden sonra yine bakın taktik var burada. Vezir boşta kalmış olacak. Peki doğru hamle ne olacak burada arkadaşlar? At C6 oynansaydı, yani Pranav E5 hamlesini bulsaydı fil B7. Ancak B8'deki kale alındığında böyle bir hamleye at çarpı D7 var. Veziri isteyerek geliyor. Pranav şu an için E5 taktiğini kaçırıyor. Bu yüzden at D5 hamlesi hatalı bir hamle. Şimdi kale E6, evet bu çarpı işareti kaçırılan bir hamle olarak nitelendiriliyor chess.com'da. Hans Niemann bu konumda arkadaşlar at D5 hamlesine fil B7 hamlesini oynamalıymış. Yine beyazlara hafif üstün konum ama berabereye yakın diyelim. Burada at çarpı B7 almalısın diyor. Bu şekilde oyun devam etmeliymiş. At D5 hamlesine ne demiştik? Kale E6. Tabii ki Hans Niemann'ın psikolojisini anlıyoruz. D5'e gelen at F6 karesine bakıyor. Bakın buradan bir taktikler çıkabilir. Bu yüzden kaleyi E6'ya gelip F6'ya da çaktırmadan bir koruma sağlıyor. Ancak Pranav şimdi E5 taktiğini kaçırmıyor arkadaşlar. Şah F8 oynamalıymış burada. Fil E5 hamlesini oynuyor. Peki fil E5 hamlesi neden hatalı? Arkadaşlar biraz önce göstermiştim. Bir taktik vardı E5 sürüşüyle başlayan. Şimdi fil E5 hatalı hamlesinden sonra satranç barını görüyorsunuz. Konum artı 4 değerine geldi ve Pranav burada mükemmel bir hamle yapıyor. Video durdurup düşünebilirsiniz. Hazırsanız ben devam ediyorum. Pranav bu konumda at C6 çift ünlemlik hamlesini yapıyor. Arkadaşlar kale kaçılırsa şimdi at çarpı E5 var basitçe. Piyonla aldığında yine at F6, devamında vezir çarpı F6. Görmüş olduğunuz gibi vezir kaçamıyor. Çünkü mat var.
Böyle bir taktik var. Peki piyon ile almasın, kale ile alsın. Yine aynı şekilde bu kez bedavadan veziri almış olacak. At çarpı D7. Yani burada çatal tehditleri, açarak şah tehditleri var. Vezir düşmüş oluyor arkadaşlar. Taktik tema var. Bu yüzden vezir çarpı C6 almış. Bu at boşta zaten. At F6. Şah çekiliyor. Kale çarpı F6'ya vezir çarpı C6. Şimdi Hans Niemann'dan fil F5 hamlesi. Stockfish bu konumda vezirin yatayını kapat, file E6'ya gel diyor. Ancak fil F5'e de herhangi bir hata koymamış. Çünkü gerçekten konum arkadaşlar Pranav'a çok çok üstün. Ve şimdi Hans Niemann diyor ki benim fil çiftim var, en azından mücadele edebilirim derken kale çarpı E5 taktiği çıka geliyor. Ve Hans Niemann burada oyunu terk etmiş çünkü kale alınırsa vezir çarpı F6 var, kale boşta. Oyunu ve anlatımımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bağışlarınızla ve katıl butonuyla kanalımızı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Hatam olduysa affedin lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.